Evet, hepinize yeniden merhabalar. Dop dolu bir hafta içi bültenindeyiz aslında. Süper Lig maçları falan da var ama hafta sonu Spor Toto bültenimiz olacak. Tabii şu uyarımı baştan yapayım. Hafta içi Spor Toto Süper Lig maçları henüz oynanmadığından dolayı bunu da göz önünde bulundurarak Spor Toto tahminlerimizi yapacağız. Ama şöyle bültene baktım, hafta içinde nasıl skorlar alınırsa alınsın zaten hafta sonu maçlarının önemini çok fazla değiştirmeyecek olduğundan dolayı da salı gününden bu videoyu çekmek istedim. Aslında Spor Toto bültenlerimize bakarsanız da çok güzel sonuçlar elde ediyoruz değil mi? 14'ler, 13'ler, 12'ler ya da size söylediğim ilk tercihler gibi hani böyle 32 liraya falan da güzel kazançlar olabiliyor ama son hafta performansı biz 12 civarı falan yaptık ki çok aşırı sürprizler de olmadı. Bazı maçların tabii kazancın iyi olabilmesi açısından sürprizlere de gidiyoruz. Yine bu hafta ortaya karışık bir şeyler yapmaya çalışacağız. Aslında bakarsanız bültene göz gezdirdim. Tabi bazı maçlarda kapama ihtimalleri de var ama ben hiçbirini kapamıyorum. Genelde çift ihtimal alıyorum. Ama sizlere uyarım olacak. Tek atmanız gereken maçlar olabileceğini belirtiyorum. Ya da kapanması gereken, yani bütçesini böyle 1000 liraya kadar 2000 liraya kadar taşıyabilen arkadaşlarımız da var. Onlar için de ekstra tercihler sunuyorum. Yani bakarsak yine güzel yorumlamayı böyle kazanç sağlama odaklı 5 ideal, 5 sürpriz, 5 ortaya karışık gibi mantıklı tercihler oluşturmaya çalışacağız diyerek hemen beğenileri de hatırlatalım. Şöyle yine sizlerden güzel bir destek bekliyoruz Spor Toto bültenlerimize. Geri dönüşümüzü yapmıştık. 3 haftadır da çok güzel bir şekilde ilerlediğimizi söyleyebilirim. Ve Spor Toto sırasına göre bakıldığında Ümraniye Spor Beşiktaş maçıyla açılışı yapalım. Tabii ki de hafta içi Ümraniyespor hangi skor alırsa alsın yine hafta sonunda onlar açısından kritik bir maç. Beşiktaş'ı söylemiştik, bu sezon için ikincilik yarışı bu saatten sonra devam ediyor ama asıl meselenin önümüzdeki sezonun kadrosunu kuran ve önümüzdeki sezonun provalarını yapan bir Beşiktaş görüyorsunuz Şenol Güneş'le birlikte. Yani burada çok kapalı oyunlar beklenmiyor. Beşiktaş'ın yine rakip kaleye çok fazla domine olacağı ve pozisyonlar bulacağı maç olduğunu da düşünürsek ben burada Beşiktaş'ın en az 2 gol atmasını falan bekliyorum ama tabii iddaa bülteninde değiliz. Burada tarafa gitmemiz gerekecek ve potansiyel sürpriz aranabilir mi? Ümraniyespor'un özellikle büyük takımlara karşı ciddi problemler yaşattığını sezon genelinde görmüştük. Hep söylerim, Recep Uçar takımı oynaya oynaya düşecek bu sene. Güzel oynuyorlar. Pozitif futbol var ama her zaman güzel oyun puan getirmiyor. Bazen de akıllı oynamak gerekebiliyor. Şöyle yapalım. İki tercihini alalım. Yanına da biri koyalım ve Spor Toto'da 1 ve 2 ile potansiyel sürpriz arayabileceğimiz maç olsun. Kasımpaşa Konyaspor ya kesinlikle zor bir maç. Yine Süper Lig'den böyle Anadolu takımları birbiriyle karşılaştığında zaten hangi maç kolay oluyor ki? Ama ben burada neye gittim? Kasımpaşa Kemal Özdeş'ten sonra mutlaka iyi olacaktır diye düşünüyorum. Adana Demir karşısında gerçi onu göremedik. Fakat iç sahada Daha iyi bir Kasımpaşa izleyeceğiz. Öncelikli tercihimiz 1 olabilir burada. Onu söyleyeyim. Bütçesini daha düşük kurmak isteyenler için 1, yani günün haftanın taraf tercihleri açısından değerlendirilebilecek muhtemel senaryosu gibi. Ama ben bunun yanına 0'ı da alıyorum. Onu söyleyeyim yani yanına 0'ı da almak istiyorum ve 1 ve 0'la gitmek istiyorum. Dileyenler tercih edebilir diyelim. Ama tekrar vurgulayayım. Öncelikli tercih 1 olarak gidilebilir. Şimdi Adana Demirspor, Kayseri Spor. Ya Kayseri zaten yapacağını yaptı. Bu sezon gerçekleştireceği tüm hedefleri gerçekleştirdi. Sezon başına bakarsanız hedefi kümede kalmaktı. Transfer tahtası kapalı bir takımdı falan vesaire ama bakıyorsun ekstra işler çıkartmayı başardılar. Artık bu saatten sonra onların çok deplasman galibiyetleri falan alabileceklerini de düşünmediğimden dolayı burada bir Adana Demir galibiyeti taraf açısından haftanın banko tercihlerinden biri olarak görülebilir gibi. Ben öyle aldım. Bir aldım geçtim. Galatasaray Karagümrük. Ya biliyorsunuz Fenerbahçe ve Galatasaray iç sahadayken karşıma almıyorum. Sürpriz beklemiyorum. Ama çok çok sürpriz arayanlar açısından 0 değil hatta 2 denemeleri olabilir. Hani oluyor ya böyle 3 liraya işte o haftanın 500 binini kazanmak isteyen falan dostlarımız işte bu tarz maçlarda sürpriz arayacak gibi şeyler kazanacaklar. Onu belirteyim. Direkt sürprizin sürprizine gitmek isteyenler için. Ben ne yaptım? Bir aldım geçtim. Giresun Başakşehir zor karşılaşma. Oynanma yüzdeleri Başakşehir'den tarafa gözüküyor. Gayet mantıklı gözüküyor aslında. Ama ben ne yaptım? Burada Giresun'un iç saha performansına güveniyorum. Hep anlattık Giresun'u. Oyununu da gördük. Her rakibe karşı domine ve baskılıydı. Ama kalite anlamında sıkıntılar olduğu için sonuca gidememişlerdi. Başakşehir'in gol yeme potansiyeli önceki sezonlar gibi değil. Daha fazla, özellikle ligin başına göre de değil aslında. Daha fazla gol yiyebilen ya da kalesine pozisyon verebilen bir ekip görünümünde. Bu da kısmen ofansların artık daha çok adamla yaptıkları için, daha belki de cesaretli oyunlar oynadıkları için diyebiliriz. Ben bunu ne yaparım? Ben burada şöyle söyleyeyim, bütçemi iki tercih üzerinden gittim. 1'i aldım ve 0'ı da denedim. 1 ve 0 ile küme düşme yolunda da yine Giresunspor açısından kritik haftalardan biri olarak duruyor. Antalya Sivasspor yine tercihi Anadolu maçları açısından zor olarak gözüküyor. Denge anlamında sıkıntılı bir Antalya var. Ama şunu söyleyeyim, Sivasspor'un oyunu bana çok bir şey göstermiyor. Belki de 4 takım küme düşecek olsaydı potansiyel küme düşme ihtimali olan ekiplerden biri de olabilirdi, bakın değil mi? Ne kadar iyi oynaya gibi, ne kadar dönem dönem parlasalar da Rıza Çalımbay bu sezon genelinde çok fazla istikrarı da sağlayamadı. Tabi sezon başında elden giden oyuncuların da buna etkisi vardı. Yani bakarsanız ben burada bir tercihle gittim. Direkt 1'e aldım geçtim. 0 falan da verilebilir mi? Bütçesel verenler illaki verecektir ama o kadar ben bu maçta bütçeyi artırmadım. Bunu da belirteyim.
Şimdi geçelim bir diğer maçımıza, Fenerbahçe İstanbulspor. Direkt bir aldım geçtim. Yorumlamadım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani Fenerbahçe'nin bir şekilde alacağı maç. İyi oynar kötü oynarına bakmıyorum. Kötü oynasa da kazanabileceği maç. Yani zaten hiç olmadı bir <laughs> penaltısı falan olur gibi artık Fenerbahçe'nin, değil mi? Fenerbahçe iç sahadan rakiplerine karşı çok domine ve baskılı olduğundan dolayı penaltı da kazanıyor zaten. Biraz da hakemlere falan rakip takımlar sitem ediyor bu konuda ama bilmiyorum haklı haksız, artık o kısmı sizlerin takdirine bırakıyorum ama ben burada Fenerbahçe'den iddaa bültenlerinde olsak handikaplar mandikaplar girilebilir miydi? Oranları daha henüz görmüyoruz ama net bir galibiyet açıkçası bekliyorum. Spor Toto sürpriz aramayacağım maçlarından biri. Leverkusen Leipzig. Şöyle söyleyeyim, Leverkusen performansı sezon başına göre çok daha iyi. Leipzig performansı sezon başına göre kısmen kötü gibi olsa da Şampiyonlar Ligi hezimetinin ardından kısmen daha çok toparlanmaya başladılar gibi. Bu maç kolay olmaz. Tabii ilk 4 iddiasından kopmamaya çalışan bir Leipzig var. Yine aldığı seri galibiyetlerle 5. 6. potasına gelmiş bir Leverkusen var. İlk biliyorsunuz 10. haftada falan küme düşme potasındalar. O zaman da belirttik seri galibiyetler gelecek diye ve geldi. Ama şöyle söyleyeyim, inanın bu maçın tarafları her şeyi riskli duruyor iddaa bülteninde olsaydık. O yüzden şunu bekliyorum, bu maçta beraberlik çıkma ihtimali var mıdır? Vardır ama beraberlik ihtimalinin düşük olduğunu düşündüğümden dolayı pozisyonlu güzel maç olur. Leipzig'in kazanması sürpriz olmaz ama biz burada çift ihtimali arayacağız. 1 ve 2 ile gideceğiz. Benim öncelikli tercihim hangisi olabilir diyenler için de belki Leverkusen ihtimali üzerinde de durulabilir görüşündeyim. Ama dediğim gibi burada tarafı net bir şekilde söylemek oldukça güç ve 1 ve 2 ile gittim ben, o şekilde bütçemi ayarladım. Lens Monaco şu anda oynanma yüzleri Lens tarafında gözüküyor. Ama ben şunu söyleyeyim, Monaco'nun dengesizliğinden dolayı Monaco'nun kendinden kat ve kat zayıf takımlara karşı ne kadar zorlansa da bu tarz favori, direkt favori olmadığı karşılaşmaları da kazanabileceğini açık ve net olarak biliyoruz. O zaman Spor Toto bültenindeysek yüklenmeler de daha çok Lens tarafında olacaksa potansiyel, biz ne yaparız? 2'ye gideriz burada. 2'yi deneriz. Bakın öncelikli tercih 2 olabilir direkt burada. Ama ben yine bütçemi 0'ı da almak istedim. Bakın öncelikli tercihimi belirtiyorum. 0'ı da yanına koymak istedim. Peki Lens kazanamaz mı? Kazanır. Bunu zaten söyleyebilirim. Yani maçın ihtimalleri 3'tür ama ben burada hazır böyle Spor Toto bülteninde sürpriz sayılabileceksek şu an oynanma yüzdelerine göre Lens üzerinde daha çok tercih edilmiş. O gözüküyor. Biraz daha orada yüklenilmiş. O sebeple ben burada 0 ve 2 ile de gittim. Yani Monaco tarafından da değerlendirilmesi gereken maç olarak görüyorum. 0-2 aldık. Şimdi Lyon Marsilya. Çok dengesiz bir Lyon'u izliyoruz değil mi sezon genelinde? Allah Spor Toto'da ne sürprizlere imza atıyorlar. Ne tarz maçlar bizlere izlettiriyorlar. İddaa bültenleri açısından da mesela Lyon maçlarında 6 gol görebilirsin. Hiç sürpriz değil. Ama Lyon gene maç gene 0-0 da kalabilir. Sürpriz olmaz. Böyle 1.30 2.5 üstü açar. Bakarsın maç 1-0 bitmiş, 0-0 bitmiş. İşte o tarz bir Lyon'dur. Ben bulaşmıyorum zaten. Sezon başında 1-2 maç aldık, değerlendirdik. Sonra çekildik. Çünkü oynanan futbol, her maç değişken olan futbol bizleri tehdit ediyor. İddaa sever, toto sever, artık buna ne dersen değil. O yüzden arkadaşlar buna dikkat etmek lazım Lyon maçlarına düşünüyorum. Marsilya iç sahada bu sezon genelinde zaten başarılı. Yani onlardan beklentilerden daha iyi gidiyorlar diyebiliriz ama çok çok iyi değil. Yani sonuçta Marsilya bu ligde zaten ikinci olabilecek Paris'in arkasından muhtemel ekiplerden biriydi ama güzel, göze hoş gelen bir ofans futbol oynuyorlar. O şekilde değerlendirebiliriz. Yine burada mesela Lyon'un daha baskılı olacağını göreceğiz maç genelinde ama ciddi anlamda Marsilya tehditleri de olacaktır. Gol bulmaları, gol atmaları, iki gol bile atmaları belki sürpriz olarak değerlendirilmeyecektir diye düşünüyorum. O yüzden neye gittim burada? Çift ihtimal aldım. Tekli olarak yine sürpriz eğer bunun adı deplasmanda Marsilya beklenebilir. Ama 1 ve 2'yi aldım. Lyon'a da çok güvenemiyorum. Yani burada dediğim gibi 3-0 Lyon'da kazanabilir. 3-1 Marsilya da alabilir. Yani maç ya da 2-0 Marsilya alır. Yani altı üstü tarafı biraz zor gibi duruyor. Ama en azından bir tarafın maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Benim değerlendirmem o şekilde. Geçelim bir diğer maçımıza, Newcastle United Tottenham. Yine bakıyorsun kolay maç olarak durmuyor. Aslında yine denge anlamında problemler yaşattı bize, değil mi? Bir Tottenham var. İç sahada güvenirsin kazanamaz. Deplasmanda güvenirsin gelmez. Ya da rakibe verirsin kazandırmaz gibi gibi gibi. Burada bütçeyi zorlamadım. Tek ihtimal alıp geçtim. Onu da Newcastle tarafından değerlendirdim. O zor fikstürün ardından tekrar çıkış yapmışlar gibi gözüküyorlar. En azından oyun anlamında daha iyi görüyoruz onları. Tabii ki de zaman zaman bocalayacaklardır. Kulübün geçen sezon satın alınmasının ardından paranın olduğu yerde huzurda oluyor. O sebeple arkadaşlar burada bir Newcastle tek attım ben bunu. Bir alıp geçtim. Yanına 0 koyalım mı diye düşündüm. Baktım bütçe çok çok artıyor. Ben burada artırmadım. Onu da belirteyim. PSV Ajax. Tabii Feyenoord aldı başını gidiyor. Bunlar da arkadan onun hata yapmasını bekliyorlar. Bu saatten sonra tabii Feyenoord'un artık şampiyonluğu vermeyeceğini biliyoruz. İkincilik, üçüncülük mücadeleleri olacaktır falan ama lig böyle şekillendi gibi artık Hollanda'da. Her şeyi boş ver. Bu maç zaten prestij açısından da çok önemli bir maç olacak. Hollanda deyince aklımıza bol gol falan gelir ama bazı Hollanda maçlarının sezon genelinde kısır kaldığını, özellikle Ajax'ın ters köşeler yaptığında görmüşsünüzdür. Fakat burada Ajax'ın galibiyeti bir sürpriz aranacaksa, çünkü PSV tarafından yüklenmeler daha çok olacaktır ve Ajax'ın galibiyeti denenebilir olarak görüyorum, onu belirteyim. Öncelikli tercih bu bir iddaa bülteni değil, tekrar vurguluyorum. Spor Toto bülteni olduğu için öncelikli tercih Ajax'ta olabilir burada. Ajax denenebilir. Ben 1-2 ile gittim. Bütçesini Daha çok kullanmak istemeyenler için dediğim gibi sürpriz Ajax tarafından da değerlendirme olabilir. Ama gol beklentisi yüksek bir maç gibi duruyor sanki. O sebeple beraberlik olacaksa da böyle 2-2'leri falan bulur gibi düşündüğümden dolayı beraberliği almadım. Ben 1 ve 2 ile gittim. Son karar sizdedir. Barcelona Atletico Madrid artık şampiyonluk yolunda rahat takımlardan, Napoli gibi, Barcelona gibi kısmen rahat takımlardan korkulmalı direkt taraflar gibi duruyor. Fakat buraya baktığımızda yine bir derbi maçıdır. Yine bir büyük maçtır ve iki takım da zaten mevcut potansiyellerinin en üst seviyedeki performanslarını sahaya yansıtacaklardır diye düşünüyoruz. Böyle olmasını bekliyoruz. Barcelona galibiyeti ön planda olsa da buradan bir beraberlik beklenebilir görüşündeyim. Buradan bir beraberlik çıkması Spor Toto açısından sürpriz gibi gözükebilir. Çünkü şu anda bakıldığında oynanma yüzdelerine %20'lerde beraberlik ihtimali, %60 seviyelerinde Barcelona oynanma var. Ama ben 0 ve 1 ile gittim. Yine Barcelona ihtimalini de aldım. Ama dediğim gibi 0'ı da burada göz ardı etmemeliyiz gibi benim açımdan sürpriz olmayacaktır. Sevilla Villarreal. Şimdi arkadaşlar zor maç. Sevilla'ya ne kadar güvenebiliriz? Villarreal deplasmanda Sevilla'yı yenebilir mi? Beraberlik ihtimali var mı? Tüm bunlar olasılıklar dahilindedir. Biz neye almalıyız burada? Açıkçası zorlanmadığımda değil, düşündüm hani neye gidebilirim. 3 ihtimalde kapanabileceği potansiyel maçlardan biri. Ama burada benim denemem yine Sevilla tarafında olmadı. 0 ve 2 ile gittim. Yani burada Villarreal galibiyeti sürpriz olmaz görüşündeyim. Beraberlik de beklenebilir. Tek atmak isteyenler direkt belki beraberlik alabileceği potansiyel maçlardan biri olabilir. Onu tekrar belirteyim. Ben bütçemi 0 ve 2 olarak değerlendirdim burada. Açıkçası Sevilla'ya güvenemiyorum. Tekrar söyleyeyim, Sevilla galibiyeti tabii ki Spor Toto'nun sürprizi değil. Hatta yüklenmeler Sevilla yönünde olacaktır. Yani en çok oynanan tercih 1 olacaktır bunun. Ama ben öncelikli tercihim 0, sonra da 2 ile bu maçı o şekilde değerlendirdim. Ve geçelim bir diğer maçımıza, Juventus Napoli. Tabii Napoli'nin bir Şampiyonlar Ligi maçı falan var. Oralardan nasıl geçecek, kayıplar verecek mi vesaire önemli de çok yıpranabilirler de. Bunu bilmiyoruz şu an için ama sonuca bakalım. Zaten şampiyonluk yolunda rahatlamış bir Napoli var. Yani burada Napoli'ye güvenmek, Napoli tarafından tercihler yapmak zor gibi duruyor. Tabii yine burada böyle 3 ihtimallerden vesaire bahsedilebilir. Ama Juventus'un o puan silinmeseydi vesaire, o puanlar da eklenseydi bu ligde ikinci olduğunu da biliyoruz puan açısından bu sezon gene topladığı puan. Ve yine öncelikli olarak rakibi tutma, sonra da bir gol atıp üzerine yatma işlerini becerebilen potansiyel takımlardan biridir Juventus. Tabi arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben bütçemi iki seçenek olarak falan değerlendirmedim. Direkt Juventus yönünde tercih ettim. Juventus'tan İsa galibiyeti bekliyorum. Bunu da kısmen Napoli'nin Rahatlığına veriyorum. Yani Napoli'yi görüyorsunuz 3-4 hafta öncesinden yol seri galibiyetlerin ardından dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin defalarca uyarmıştım burada. Beraberlik sadece sizler üzerine Napoli tarafına giderseniz onlar için yeterlidir diye vurguladık. Onlar güle oynaya zaten şampiyon oluyorlar. Burada o zaman ne yapmalıyız? Biz de dikkat etmeliyiz. Yani Napoli tarafından tercihler bakın aklında varsa oynayabilirsiniz. Ama ben bütçemi sadece 1 olarak değerlendirdim. Yoksa hafta sonu oynanacak maçlarını zaten iddaa bülteninde ekstra değerlendiririz. Gider Napoli'ye bile veririz. O ayrı konu, oranları falan bir belli olsun. O zaman bakarız ona. Burada da Juventus'u tek geçtim. Ya benim sizlere anlattığım böyle çiftli ihtimallerle falan 256 liralık kupon olmuş arkadaşlar. Ben böyle 128 lira ayarlıyorum. Ona bakarım tekrar ama şöyle toparlayacak olursak potansiyel sürprizleri nerede aradık? Ümraniye Beşiktaş'ta 1'i denedik. Tabii 2'yi de aldık. Kasımpaşa Konya'da 0 ihtimaline denedik burada. Giresun Başakşehir'de Başakşehir'e gitmedik. 1 ve 0 ihtimalleri üzerine durduk. Leverkusen Leipzig'te ne dedik? 2 takımın kazanması, yani 2 de sürpriz olmaz. 1 ve 2 diye gittik. Lens Monaco'da 0 ve 2 tercihleri üzerinde durduk. Lyon Marsilya'da yine 1 ve 2'yi denedik. PSV Ajax'ta 2 de denenmeli diye düşündük. Barcelona Atletico Madrid'de beraberlik ihtimali göz önünde bulundurmalıdır dedik. Ve Sevilla Villarreal'de yine Villarreal tarafından denemelerimiz oldu. Ve Juventus Napoli'de Juventus tarafına gittik. Tabi ne yaptık şöyle bakarsanız da özellikle ev sahiplerinin daha domine olmasını beklediğimiz bir hafta gibi çift ihtimalleri alırken genellikle ev sahipleri üzerinde durduğumu da bültende görmüşsünüzdür. Yani ev sahiplerinin sanki çok çok daha fazla kazanabileceği bir haftaymış gibi duruyor. Ama ev sahiplerinin yanında deplasmanları da tercih ettiğimiz 1-2 ile gittiğimiz bakıyorum 4 maçımız falan oldu bu hafta. Yani daha çok beraberlik yerine 2 ihtimalleri 1 ve 2 yönünde kullandık. O tarz değerlendirmelerim oldu ve bu şekilde de Spor Toto bültenini yorumlamış olduk. Şöyle sizlerden de yorumlara İbrahim Çeçemeğin ağzına sağlık hocam demiş. Barış Torun tüm kasa çalışmaları ve Telegram grubumuza hoş geldiniz diyelim. Zaten devamlı bizlerle olan değerli bir dostumuz kendisi. Zafer Tagiyev, selam Azerbaycan'dan katıl grubuna nasıl katılabilirim demiş. Bizlere Instagram'dan özel mesaj atabilirsiniz. Oradan farklı yöntemlerle de gelebilirsiniz. Bunların çalışmasını yapıyoruz. Caner selamlar arkadaşlar, değerlendirin demiş. Teşekkürler kardeşim, hoş geldin. Serkan hocam işteyim, izleyeceğim tekrar demiş. Eyvallah dostum. İbrahim Çeçe hocam rahatsız ediyorum seni, Instagram'a yazmıştım, bir cevap verebilir misiniz demiş. Tabii döneceğim İbrahim. Instagram'a da döneceğim mesajlara. Biraz birikmiş, kusura bakma, oradakileri de zaman zaman göremeyebiliyorum. Bir bakalım onlara. Akşama kadar sana dönmüş olurum kuvvetli ihtimal, müsait bir zamanımda onu da halledeceğiz diyelim. Beni göremiyorsunuz tabii görsel olarak arkadaşlar. Yani böyle Spor Toto bültenlerinde de bundan böyle görebileceksiniz. Zaten iddaa bültenlerimizde görüyorsunuz. Onun da nedenini sebebini sizlere daha öncesinden anlatmıştım. Evet, daha şöyle bakalım, söyleyeceğimiz bir şeyler kaldı mı kalmadı. Hafta sonu birbirinden güzel ve zevkli maçları geçireceğiz. Umarım şans yanımızda olur ve sonuçlarımız da güzel olur. Tabi al bunun aynısını oyna diye bir kupon Spor Toto yapmıyoruz. Burada herkes payına ne çıkarabilirse, kimisi sürprizlerimizi bankolarımızı alıyor, kimisi idealler, nasılsa artık payınıza ne çıkarabilirseniz amaç da budur ya da sadece yorumlarınızı merak eden değerli dostlarımız da olabiliyor. Elimizden geldiği kadar maksimum seviyede çalışmalar yapmaya gayret ediyoruz. Tekrardan şu beğenileri hatırlatalım. Spor Toto bültenlerimiz açısından önemlidir diyelim. Ve hepimize tekrar bol şans dileyerek sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.